48 arkadaşımız mevcuttur. Dolayısıyla çoğunluğumuz da mevcuttur. Gündemimiz komisyonlardan gelen raporların görüşülmesi maddesiydi. Bugün de devam ediyoruz arkadaşlar. İlk raporu okuyorum.
Komisyonumuza havale edilen önergede ilimiz Şuhut ilçesine bağlı Atlıhisar Köyü ve Tekke Köyü içme suyu şebekesi, Karlık Köyü'ne içme suyu kısmi yenileme, Ağzıkara Köyü'ne şebeke deplase yapılması istenmektedir. Söz konusu Şuhut ilçesine bağlı Atlıhisar Köyü ve Tekke Köyü'ne içme suyu şebekesi, Karlık Köyü'ne içme suyu kısmi yenileme, Ağzıkara Köyü'ne şebeke deplase yapılması talebinin dairesince incelenerek değerlendirilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, İçme Suyu ve Jeneratörler Komisyonu kararıdır.
Evet, 3 Konut ilçesi Atlıhisar Köyü ve Tekke Köyü'ne içme suyu şebekesi, Karlık Köyü'ne içme suyu kısmi yenileme, Ağzıkara Köyü'ne şebeke deplase yapılması istenmiş. Diyor ki komisyonlarımız bu taleplerin dairesince incelenerek değerlendirmesi hepimizce uygun görülmüştür deniyor efendim. Söz almak isteyen yok. Oylamayı başlatıyorum 3 komisyon raporu için. Raporlar.
Söz konusu İscehisar ilçesi Ankara yolu ile Karakaya Köyü, Karakaya İlkokulu ve Ortaokulu önüne kadar yaklaşık 2,5 kilometrelik kısmın sıcak asfalt yapılması talebinin bütçe döneminde değerlendirilmesi komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Genel Meclis takdirine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu.
Evet, toplam 5 komisyonumuzun raporu okundu. İlimiz İscehisar ilçesi Ankara yolu ile Karakaya Köyü arasındaki köy yol girişi ve okul önü olması nedeniyle kullanılamaz hale gelmiş olup diyor. Evet, burayı sıcak asfalt yapın demiş. Evet, 2,5 kilometrelik kısmı sıcak asfalt yapın denilmiş. Komisyonlarımız da diyor ki burası evet önemli bir yoldur. Bütçe döneminde değerlendirsin diyor. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. Oylamayı başlatıyorum. 5 komisyon raporu için. 5 komisyon raporu kabul edilmiştir.
Söz konusu Emirdağ ilçesine bağlı Dağınık Köyü içme suyu hattında bulunan asbest borularının değiştirilmesi talebinin dairesince incelenerek değerlendirilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, İçme Suyu ve Jeneratörler Komisyonu kararıdır.
Emirdağ ilçesine bağlı Dağınık köyüne içme suyu hattında bulunan asbest borularının değiştirilmesi istenmiş. Komisyonumuz da diyor ki dairesince incelenerek değerlendirmesi komisyonlarımızca uygun görülmüştür deniyor efendim. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen yok. Her üç komisyon raporu için oylama işlemine başlayalım.